Ayı.
Atı.
Ayı.
Atı.
Ayı.
Atı.
Ayı. Ayı.
Atı.
Evet, ayı. Aferin sana. Aferin sana. Bakalım hayvan kaldı mı?
T.
Süt.
T.
Süt.
T.
Süt. Dur bunu şey yapalım. Heh. Süt.
T.
Süt.
T.
Evet. Süt.
T.
Sü.
T.
Süt.
T.
Süt.
T.
Süt.
T.
Süt.
T.
Süt. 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 Süt.
T.
Çok güzel söylüyorsun. Aferin sana. Heh, bakalım.
Et. Et.
Et.
Et.
Çok güzel. Et.
Et.
Et. Söyle Kerem.
Et.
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 Sen çok güzel söylüyorsun. Et.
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 Et. Et. Kerem. Et. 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 Kerem söyler misin bana? Et. Kerem. Et. İnatçı Kerem. İnatçı Kerem. Peki bakalım.
Ba.
Dondurma.
Ba.
Do.
Ba.
Do.
Ba.
Do.
Ba.
Do.
Ba.
Do. Dondurma. Don.